Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir logo yapacağız sizlerle birlikte. Hazırsınız, gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir seri sizlerle başlatmak istiyorum. Bu seride YouTuber'ların böyle logoları olsun, bannerları olsun, hatta tasarımları olsun, bunları sizlerle birlikte yapacağız. Ve ben de sizlere arkadaşlar bunların nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve ayrıca bu seride yapmış olduğum tüm tasarımların proje dosyalarını açıklamalar kısmında sizlere ücretsiz bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Onur Naci Öztürkler'in o logosunu yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten kendisini. Böyle mor bir logosu var. Sizlerle birlikte bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Hadi gelin o zaman daha da fazla atmayalım ve videomuza devam edelim. Evet, ilk başta Onur Naci Öztürkler'in bir kanalını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle emek hırsızlığı vesaire olmasını istemiyorum. Bu şekilde bir kanalı var arkadaşlar. Siz de isterseniz burada kanalını inceleyebilirsiniz. Burada zaten videolarını görüyorsunuz siz. Bugün yapacak olduğumuz logosu ise arkadaşlar, buradan forum sitemize tıkladıktan sonra burada bir tane logo var. Bugün sizlerle birlikte bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelin sizlerle birlikte bunu yapalım. Bunun için Adobe Photoshop CC 2021 programını kullanacağım ben arkadaşlar. Direkt ben hemen şuradan CTRL yaparak yeni bir tane dosya açıyorum. Ve ben 5000'e 5000'lik bir tane çalışma alanında çalışacağım arkadaşlar. Buradan genişliği 5000, yüksekliği de 5000 olarak ayarlayabilirsiniz. Çözünürlüğü 72 olsun ve buradan da RGB rengi seçiyorsunuz zaten. Buralar basit. Oluştur yapıyoruz ve daha sonra zaten hemen bir tane çalışma alanı bize oluşacak. Ben burada logoyu ortalamak istediğimden dolayı arkadaşlar arka planı siyah yapacağım ve daha sonra da bunun cetvellerini ayarlayacağım. Gelin ilk başta hemen yapalım. B'ye basıp hemen burada boya kovasını alıp arka planı tamamen şuradan siyah seçip yeni bir tane katman açıyorum. Ya buraya ekran bir kere tıklayıp buradan direkt siyah yapıyorum. Daha sonra CTRL T ve CTRL R'ye basıyorum arkadaşlar ve cetvelleri ve şuradaki konumlandırma aracını açıyorum. Daha sonrasında ise şuralardan tutarak cetvellerimi tam bu tasarımın ortasına doğru, tam şuradaki karelere doğru sürükledim. Daha sonra enter yapıp direkt ben bunları kapatabilirim ve bu şekilde artık tasarımın tam ortası tam şuradaki kesişen nokta oldu. Şimdi ise gelin tasarımımıza başlayalım. Direkt ben U'ya basıyoruz ve buradan arkadaşlar dikdörtgen aracı gelecektir size. Sağ tıklayıp buradan elips aracını alabilirsiniz. Daha sonrasında bu logoyu birçok farklı yöntemle yapabilirsiniz. Ben bugün sadece sizlere bir tanesini göstereceğim. Şimdi ben buradan gelip dolgusunu kapatıyorum ve buradan kontrolüne geliyorum ve o logonun rengini seçeceğim. Ben buradaki zaten rengini seçmiştim arkadaşlar. Ya da şurada renk kodunu paylaşmak istiyorum. O logonun aynı renk kodu bu da. Tamam diyorum ve burada kapatıyorum. Daha sonrasında ise mouse imlecimi kesişen mavi noktaların tam ortasına getiriyorum ve basılı tutarak bir tane şöyle bir elips oluşturacağım. Bu şekilde basılı tuttuktan sonra shift tuşuna basıyorum ve bu şekilde görmüş üzere bu orantılı bir şekilde büyüyor. Daha sonra bir de alta basılı tutuyorum ve bu şekilde bu da ortalanmış oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir büyüklük yapacağım. Yani 3670 3670 oluyor bu da. Aynen zaten şurada görüyorsunuz. Tamam deyip bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra şimdilik ben buradaki konturun pikselliğini 250 yapacağım. Görmüş olduğunuz zaten çok az bir piksellik veriyor bana. Ama ben yine de şimdi bunu değiştireceğim. Bunun için buradaki gelip hemen şuradaki elipsi direkt şöyle elipsi adlandıralım. Elipsi seçiyorum. Daha sonra buna şöyle çift tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan da kontür ayarlarına geliyorum. Ben burada zaten kontürünü ayarlamıştım. Bu şekilde 250 siz de yapabilirsiniz. 250 zaten rengi de direkt ben buradan seçip şuradaki rengi seçebilirsiniz. Yine buradaki kodu da alabilirsiniz. Ama orijinal resimde birazcık daha şuralar kalın arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım sizlerle birlikte. Buradan yine tamam diyorum. Daha sonra U'ya basıp tekrardan bu elipsi seçiyorum. Ve bunun artık pikselini istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Ben başlangıçta 250 ile yaptım ama en fazla bu kadar yapabiliyoruz. Biz de zaten kontürde Fullledim arkadaşlar. Başka yapamıyoruz. Yani en çok bu kadar oluyor arkadaşlar. Daha sonrasında ise logoyu birazcık küçülteceğiz. Zaten küçülttüğümüz zaman da kontürü kendine gelecektir. Şöyle hemen CTRL T yapıp bunu şöyle birazcık küçültüyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Daha sonra tekrardan bunu şöyle ortalıyorum. CTRL H'ye basarak aynen şu şekilde ortaladım. Aynen. Enter diyorum ve bu şekilde artık logomu ortalamış oldum. Evet, kalınlığı bence iyi. Sonra siz zaten bunu değiştirebilirsiniz. Evet, şimdi logonun bu ana yuvarlağını yaptık arkadaşlar. Şimdi gelin sizlerle birlikte şuradaki boşluğu yapalım arkadaşlar. Bunu da yapımı zaten çok fazla basit. Bunun için hemen tekrardan U'ya basıyorum. Ve arkadaşlar bu sefer cetvelleri kullanmadan kendimiz bir tane elips oluşturacağız. Yani daha doğrusu bir yamuk oluşturacağız arkadaşlar. Basılı tutup aynı o logodaki şekile benzer bir tane şekil oluşturmaya çalışacağım. Aynen şu şekilde yapsak zaten yeterli olacak. Dediğim gibi birebir aynısını zaten yapamayız. Bu şekilde bıraktım. Daha sonra buradan gelip dolgusunu hemen şöyle beyaz yapıyorum ve bunu da kontrolünü şuradan kapatıyorum arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra bu çizmiş olduğum beyaz elipsin normal o yuvarlağın üstüne alıyorum. Bu şekilde şimdi CTRL T yaparak bunun konumlandırmasını yapacağım. Birazcık burada küçültme işlemlerimiz vesaire olacak. Şu şekilde. Birazcık daha isterseniz bunu büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunun konumunu da ayarladım. Şimdi burada yapmamız gereken ise buradaki beyaz elipsi mor dairenin içerisinden çıkarmak olacak. Bu da çok basit. Direkt katmanlar bölümüne geliyoruz. Ben buradaki beyaz elipse sağ tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan bunu katmanını rasterleştiriyoruz. Daha sonra arkadaki mor elipsi seçiyoruz ve buna da sağ tıklayıp burada çok önemli bir şey var. Katman stilini rasterleştiriyoruz arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz biraz önce katmanı sadece rasterleştirdik ama burada katman stilini rasterleştireceğiz. Bunu yapmazsanız eğer bunu buradan silemeyeceğiz. Daha sonra ise yapmamız gereken buradaki beyaz elipsimizi seçiyoruz ve CTRL'ye basılı tutarak buradaki kutucuğa bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde görmüşsünüz üzere buradaki elipsimizin etrafı böyle kısa çizgilerle donatıldı. Daha sonrasında ise mor elipsimizi seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra mor çemberim seçilirken delete tuşuna bir kere basıyorum. Daha sonra CTRL D yaparak etrafındaki çizgileri de kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan da şuradaki beyaz elipsi seçip buradan bunu kapatabilirim. Bu şekilde kapattığım zaman görmüş üzere bu şekilde logomuz tamamlanmış oldu. Evet, şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar sadece birazcık daha şuralarda bir şey bırakabilirmişim ama olsun. Yine dediğim gibi aynısını yapacağımız diye bir şey yok. Zaten bence oldukça benzettik yani arkadaşlar. Böyle kalınlığını vesaire de güzel ayarladık. Yine dediğim gibi sadece şuraları birazcık daha küçük yapacakmışız. Yani o yamuk elipsi biraz daha düzgün yapabilirmişiz arkadaşlar. Evet, daha sonra bunu tekrardan CTRL Shift S yaparak bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bizim yaptığımız bu sol taraftaki olan, sağdaki ise orijinal arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Dediğim gibi birazcık böyle kalınlıkları falan oynamış fark ettim. Ama olsun, dediğim gibi biz zaten aynısını yapacağız diye bir şey söylemedik arkadaşlar. Olabildiğince benzetmeye çalıştık. Bu şekilde Spunkram'ın logosunu yapmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Umarım ki bu seriyi seversiniz diyorum ve eğer ki bu seri sevilirse bundan sonraki videolarda ağırlıklı olarak bunu çekmek istiyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki yapmamı istediğiniz bir tasarım vesaire varsa onu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yani istediğiniz bir yayıncı olur veyahut da işte YouTuber olur, fark etmez arkadaşlar. Onun tasarımlarını birlikte yapabiliriz. Ve dediğim gibi zaten proje dosyasının açıklamalar kısmındaki linklerden ücretsiz bir şekilde erişebileceksiniz arkadaşlar. Evet, işte bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok fazla sevinirim arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz vesaire olur diye de arkadaşlar ben tam şuraya Discord hesabımı bırakacağım. Oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz. Umarım ki bu videoyu ve bundan sonra gelecek olan seri videolarını beğenirsiniz arkadaşlar. Her neyse, o zaman daha da fazla sizin vaktinizi almayayım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Duxtek kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.